Manen içimizi, yüreğimizi, kalbimizi güzelliklerle donatmak için sohbetlere ihtiyacımız oluyor. Dini sohbetlerin önemini anlatarak bu konuya bir giriş yaparsak neler söyleyebiliriz?
Eğitim tek taraflı değil. Eğitim öğretim diye yani ifade ediyoruz. Okullarda, sıralarda genelde eğitim yapıldığını düşünüyoruz. Esasında eğitimin mekanı ve zamanı yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımızdan o Suffa Ashabı mesela. Suffe Efendimizin evinin bitişiğindeki odalarda fakir, genç sahabe efendilerimiz, bunlar zenginler de var içerisinde ilim tahsil eden. Bu insanların Efendimiz'den istifade ettiklerini, Efendimiz'in o gece vakitlerinde de yeri ve zamanı geldiğinde, o serin ortamlarda özellikle bu sahabe efendilerimize Kur'an'ı ve sünneti anlattığını biliyoruz. Büyüklerinde bir eğitime ihtiyacı var. Her bir erimizin yaşamamız için gıda gerekiyorsa manevi gıdaya da ihtiyacımız var bizim. Manen beslenmemiz lazım. Kur'an'ın ve sünnetin güzelliklerinden ruhumuza yedirmek, içirmek gerekiyor tabir yerindeyse. Bu nasıl olur? Bu bizi hayra yönlendirecek dostlarımızın, komşularımızın, arkadaşlarımıza ihtiyacımız var. Bu bir araya gelmenin önemini biz nereden görüyoruz? Efendimiz'de görüyoruz. Efendimizin uygulamaları başta o bir araya gelme işler olmuş. Mescitte özellikle. Mescit bu işi çözmüş. Bugün belki mescitler o işlevi tam manasıyla yerine getiremediğinden dolayı evlerimizin bu işlerde kullanılması lazım. Efendimizin ifadeleriyle Allah'ın adının anıldığı evler diye ifade ediyor. O evler ki diyor Efendimiz, o evlerde diyor Allah'ın kitabı okunur. Allah o evlere diyor sekinet indirir. Allah'ın kitabı okunurken sekinet indirir. Allah'ın rahmeti iner. Kimin diyor ameli yapmış olduğu işleri kendini kurtarmazsa diyor nesebi, soyu sopu kurtarmaz. Evlerimizin bugün huzura kavuşamamasının en büyük sebeplerinden birisi de evlere bu sekinetin inmesine vesile olacak amelleri yapmamak geldiğini görüyorum. Evlerimize bir komşularımızla bir araya gelsek, onlar yapıyorlar zaman zaman, bir Kur'an okunma, bir Yasin Tebareki Amme gibi, onun manalarının okunması, anlatılması, Efendimizin hayatından tablolar sunulması, Kur'an'ın tefsirlerinin okunması o evlerin ve ailelerin huzurlu olmasına bir vesile olduğunu görüyoruz. Problem olmaz manasına değil bu. Fakat evleri hayırlı işlere açan insanlar huzur yakaladıklarına çoğu zaman şahidiz. Buna bir dikkat etmek lazım. Bir diğer hususta yine Efendimizin Tirmizi'de geçen bir hadis ki birinci hadis olarak ifade ediliyor. Cenab-ı Hak meleklerini görevlendirir. Der ki gidin bakın bakalım benim anan kullarım var mı? Rabbimiz görüp nigahban olmasına rağmen melekleri şahit tutmak ister. Melekler giderler diyor, bir topluluk bulurlar. Topluluk Allah'ı anıyorlar, anlatıyorlar ve rapor ederler. Durumu müşahede ederler ve Rabbimize rapor ederler. Onlar ne yapıyorlar? Ya Rabbi diyor, senin rızan için onlar bir araya geldiler. Senden korkuyorlar, seni seviyorlar. Ne istiyorlar onlar? Onlar istekler nedir? Ya Rabbi senin cennetini istiyorlar. Onlar benim cennetimi, nimetlerimi gördüler mi? Şahit oldular mı? Olmadılar ya Rabbi.
Olsalardı her şeylerini feda ederlerdi. Onu kazanmak için her şeylerini feda ederlerdi. Başka ne istiyorlar? Cehenneminden sakınıyorlar, azabından korkuyorlar. Onlar benim azabımı tattılar mı? Hayır ya Rabbi, tatmadılar. Tatsalar, böyle bir şey başlarına gelseydi her şeylerini feda ederlerdi ondan uzaklaşmak için. Orada meleklerden birisi diyor ki ya Rabbi, içlerinden birisi vardı ki öylesine diyor oraya gelmişti. Niyeti orada o topluluğun içerisinde iyi niyette bulunmak değildi. Farklı bir niyetle gelmişti. Rabbimiz diyor ki la yuşka celisuhum, o öyle bir topluluktur ki orası. Onların diyor şakisini de ben affettim. Farklı bir niyetle gelen de onu da affettim diyor. Demek ki bir araya gelmenin böyle bir hususiyeti var. Bizi birbirimizi hayra teşvik edecek, hayra yönlendirecek, bizi birbirimize hayra olabileceğimiz insanlarla tanışmamız, kaynaşmamız manasına gelmiş oluyor böylece. Bir de bir çevre, salih bir daire oluşturmuş oluyoruz böylece bir araya gelmekle. Salih daire oluştuğu zaman iyi arkadaşlarla arkadaşlığımız devam etti. Biz yanlış yaptığımızı o arkadaşımız bizi ikaz eder. Der ki kardeşim bak sen yanlış yapıyorsun burada, buna dikkat etmen lazım. İbadette hassasiyetini kaybetmeye başladıysa o hassasiyeti kazanması adına arkadaş ona yardımcı olur. Bir harama tevessül ediyorsa o haramı engellemeye yardımcı olur. Salih daire dediğimiz iyi insanların teşekkül ettiği bir daire teşekkül etmiş olur. Bu da Rabbimizin rızasını kazanmaya en büyük vesiledir. Evlerimizin bir araya gelmenin Kur'an'ın ve sünnetin anlatılması bu yönle çok önemlidir. Bu da bir farklı bir eğitimdir. Bizler toplum olarak şöyle bir zafiyetimiz de var. Kendi kendimizi motive edememe gibi bir durumla karşı karşıya kalıyoruz çoğu zaman. Okumadan malum Kur'an'ın ilk emri oku olmasına rağmen bu noktada çok büyük zafiyetlerimiz var. Okumuyoruz. Okuyan insanlara farklı gözle bakabiliyoruz. Bunun çözümü, telafisi ancak neyle olur? O bir araya gelip iki sayfa, bir sayfa, iki sayfa tefsir okuma, Efendimizin hadislerinden okuyup onları hayata tatbik etme gibi hususiyetler ancak ne yaparız? Bir araya gelmeyle sağlamış oluruz. Özet olarak toparlayacak olursak, birincisi imanımızı muhafaza etme ancak neyle olur? Bugün sohbetlerle olur. İkincisi dinimizi öğrenme. Üçüncüsü de aile huzuru, saadeti, mutluluğu ancak neyle olur? Böyle güzel insanlarla, iyi insanlarla bir araya gelip birbirimizi iyiliğe yönlendirmeyle olur. Rabbim rızasından ayırmasın.
Amin.